Yaşantımı biliyor musun?
Ben senin yaşantını bilmiyorum.
Bilmiyorsan bana diyemezsin.
Ben 17 yaşındayım. Ben kitap oku, ben sana kitap oku demem.
Çünkü
Çünkü sen Tayyip'e oy veriyorsan kitap okuyacak kafan yoktur senin. De burada şükür edersen zengin olamazsın.
Bilen bir insanım. Ben bana göre. Benim Allah'ım varsa şükrederim.
Senin Allah'ın varsa eğer sen de Tayyip'e oy vermezsin.
Aynen.
Sen burada Tayyip'i savunuyorsan eğer bu ülkedeki 80 milyonun üzerinde ahı vardır.
Hayır. Bak güzel.
Bitti, ekonomi falan filan kalmamış. Vergiyle dönüyor şu an her şey. Ben 18 yaşında biri olarak gelecekte ne yapacağım konusunda kaygılıyım. Ben bunu yaşıyorsam mevcut iktidar hatalıdır kardeşim. Bir o kapatılsın kesinlikle. Ama kapatılsın, sonra yarın öbür gün o Öcalan'ın şerefsizin kardeşi TRT Kürdi'ye çıkartılmasın. Onun mektubu İstanbul seçiminde okutulmasın. Evet hayır da Öcalan hayır diye okutulmasın. Bunları kim yaptı? Bunları AK Parti yaptı. Şu an sen Türkiye Cumhuriyeti'nde bu röportaj yapıyorsan 15 yaşında Çanakkale'de şehit olanlar yüzünden benim yaşımı hiç karıştırma.
Bir kaz yağı için ben 9 saat kuyrukta bekledim. Sen bilmezsin, gelsin kardeşim. Gelsin.
Gerek yok, internetten bilirim. Senin dediğin dönem, sen hangi dönemden bahsediyorsun?
Şükretmiyorsunuz.
Çok şükreden yerinde sayıklar. Benim idealim her zaman Türkiye Cumhuriyeti'ni ileriye taşımaktır.
Bir durum.
Video konferans ekranındaki gençlerin sayısı kısıtlı olsa da 1,5 milyondan fazla genç de sosyal medya üzerinden takip etti o yayını. Yorumlarını da katarak üniversite adayı gençlerin yayın esnasında o yok mesajları Erdoğan'la gençlerin buluşmasını siyasetin konusu yaptı.
Z kuşağının kimseye eyvallahı yok, kimseden korkusu yok, oy moy yok, helal olsun.
4+4+4 garabetiyle, zırt pırt değiştirdiğiniz sınav sistemleriyle, canını otelcinin cebinden daha kıymetli gördüğünüz yaklaşımlarınızla size sırtını döndü bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun, çok haklısınız. Çünkü bir başarıları olacak. Sizi bu Z kuşağı yollayacak.
Eyvallah birader. İşte Atatürk askeri bu. Atatürk askeri bu.
Ha, biz böyleyiz abi.
Ya Atatürk gençleri bunlar.
Bak Z kuşağını
Gümbür gümbür geliyor. Evet, zümbür zümbür.
bak söyleyeyim mi? 2023 yılında 8 milyon yeni seçmen oy kullanacak ve bir tanesi ona oy vermeyecek. Neden? Artık herkesin gözü uyandı abi. Artık bizim aklımız başımıza geldi.
Maymun gözünü açtı.
Bitti abi, devir bitti. Gerek 10 yıl gerek 20 yıl bu ülke kalkınacak ve bunu da Z kuşağı gerçekleştirecek.
Ve Sayın Erdoğan, ben bunları nasıl aldatırım, nasıl kandırırım, nasıl bunların oyunu alırım diye bir YouTube'da bir programa çıktı. Tabii şimdi çok pişman olduğunu biliyorum. Z kuşağıyla bir politikacının muhatap olmasının çok zor olduğunu önce kendisini bilmesi lazım. Pırıl pırıl bir kuşak. Hayatı sorgulayan bir kuşak. Kimin doğruları, kimin yanlışları söylediğini bilen bir kuşak. Gençler asla baskıcı dikta yönetimi istemiyorlar. Özgürlük istiyorlar. Sen bunu sağlayabilecek misin? Unsuru olmasın. Ben bağımsız olarak tercihlerimde ve seçimimde özgür olmalıyım diyor. Sen bunu yapacaksan oy sana gelir. Yapmayacaksan bunlar sana yarın güle güle diyecekler. Çünkü bu ülkenin geleceği hiç kimseye değil, sadece gençlere emanet edilmiştir.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.